Muafiyetiniz varsa o resmi belgenizin de elinde olup bize kimliğinizle beraber ibraz etmeniz gerekiyor. Yani şu an size ceza işlem uygulayacağız dışarıda olduğunuz için. Sokağa çıkma yasağını ihlal ettiğiniz için.
Yasak olduğunu bilmiyor muydunuz?
Saatleri karıştırdım. Dün setteydim zaten.
Evet.
Dün iznim vardı sette.
Oyuncu musunuz normalde?
Oyuncuyum.
Bugün yasak olduğunu unuttunuz.
Yok. Bugün yasak olduğunu biliyordum ama 10 diye biliyordum.
Saati mi kaçırdınız? Bugün için.
Sabahki 10'la karıştırdım büyük ihtimal. 10'la 8'in arasını. Ne kadar bir şey ceza peki?
3180 TL.
Allah'ım.
Saat 20 ile bugün sabah 10 arası vardı. Ayrıca de bu akşam saat 20 ile sabah 5 arası sokağa çıkma kısıtlaması var.
Sokağa çıkma benim zaten ihtiyaç için duydum.
Tamam.
Duydum da.
İhtiyaç için çıktım. Ben de şimdi bankadan para çektim. Onun için yani.
Kayınvalidem yanında rahatsızdı.
Tamam.
Annemin yanına gittim.
Tamam, sizi aşağı alalım o zaman. Sizi idari yaptırım uygulamak zorunda.
Bakın biz size biliyorduk diyorum ama bu yasağın şu anda
Şu andan itibaren olacağını bilmiyorduk.
Yani
ya cuma günü
Yoksa ben yarın işe gideceğim ben.
yani bilmiyordum derken siz bilmiyorsunuz, siz bilmiyorsunuz. Bunu bütün Türkiye biliyor şu anda yasak olduğunu.
Ya lütfen Allah aşkına tamam çektiniz
Yani
Lütfen yani.
yeter yani.
basın onu çekme şeyi var.
Ya basit da yani insanda bir şey var değil mi?
Tamam, sizi aşağı alalım.
Sakin ol.
Sizi aşağı alalım. Çocuklar araçta kalabilir. Camları kapatalım. Maskeni tak.
Nasıl abi?
Trafik çağıracağım çünkü. Alkol içtiniz mi, içmediniz mi?
He. Çağırma abi, gerek yok.
Nasıl yani?
Gerek yok, çağırma abi, gerek var mı?
Nasıl gerek var mı? Sizi bu halde alkollü halde trafiğe mi salayım? İzin belgeniz mevcut mu?
Yok abi.
İzin belgeniz mevcut değil.
Değil abi.
Dur dur Mehmet.
Aracınızda...
Ben arıyorum.
Tamam, aracınızda ve üzerinizde herhangi bir şey var mı?
Yok abi.
Delici, kesici, narkotik madde.
Yok abi.
Hem sokağa çıkma kısıtlaması mevcut.
Biliyorum abi de geç kaldım.
Hem de alkollü şekilde şu anda araç kullanıyorsunuz.
Geç kaldım abi.
Geç kalmanız ehliyette alkollü şekilde araç kullanmanıza
Tamam.
Yok abi.
bahane.
Yasak.
Buyurun burada bekleyelim.
Abi, abi.
Trafik ekibi gelsin, gerekli işlemleri yapsın. Biz de gerekli idari yaptırımı uygulayalım.
Tamam.
Tamam.
Komiserim işte.
Saat 10.30, saat 8.30 olsa yine eyvallah diyeceğim.
Ben haksızım komiserim.
Saat 10.30 artı alkollü araç sürüyorsun.
Ben haksızım. Haksız.
Haksızsan tam yapacak bir durum yok.
Haksızım komiserim.
İşimizi yapalım.
Ben
Yeniden teyzesi.
haksızım abi.
Söyleyeyim mi efendi?
Sokak.
5, 17. Komiserim.
Efendim.
Tamam, cezanı burada yazıyoruz zaten.
Tamam, cezan burada yazıyor zaten bak. Cezanı ben yazmıyorum.
Doğru söylüyorum. Çekeriz cezanı.
Nasıl çekeceksin cezanı?
Çekeriz cezanı.
Ya bir şöyle bir durur musun? Şöyle bir uzak dur. Şöyle bir uzak dur.
Gel.
Komiserim.
Tamam, bir imzanı at. Bir imzanı at oraya.
Şuraya bir imzanı at. Şuraya bir imzanı at.
Komiserim atın nereye attın?
Şuraya. Tam şuraya, boşluğa.
Ne kadar ceza yazdım abi?
Şuraya. Onu biz karar vermiyoruz.
Komiserim ben de sana rica ediyorum.
Diyorum bak, Allah'ını seversen lütfen.
Ben de sana rica ediyorum komiserim ya.
Lütfen.
Komiserim.
Komiserim ben de size bir rica ederim. Bir şey demiyorum ki.
Ya rica edecek bir durum yok. İşimizi yapalım. İşimizi yapalım.
Bir şey tamam işini yapar bir şey demiyorum ki.
Gidersin yolunda gidersin. İşimizi yapalım. Tam trafik ekibi gelsin işimizi yapalım.
Bir şey demiyorum ki abi ya.
Ya lütfen şurada bekle. Şurada bekler misin ya? Lütfen ya.
Çıkarsa ehliyetinizi 6 ay alıyorum birinci defaysa. Ben tamam diyene kadar. Üfleyin. Üfleyin, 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 üfleyin. Tamam, teşekkürler. Bu kadar. Karakola gidecek 100 promil.
100 promil üstü karakol. Adli işlem.
Aynen. Sokağa çıkma yasağı var beyefendi. Alkol, maskenizi ağzınıza çekin. Maskenizi ağzınıza çekin.